İzmir'de mesela bununla ilgili yapı denetimle ilgili, Denizli'de aynı şekilde. Dün Konya ili Selçuklu ilçesi Sarıcalar mevkiinde 5.0 büyüklüğünde bir deprem meydana geldi. Bu deprem Konya fay zonu dediğimiz kuzey-güney yönlü fay zonunun alt segmentinde doğu-batı yönünde eğim atımlı normal bir fayda meydana geldi. Biz her zaman zaten Konya çöküntü havzası, Konya çöküntü havzasının batısını sınırlayan Konya fay zonunda olan bu depremi normal olağan karşılıyoruz. Konya'nın batısında Konya fay zonu, kuzeyinde Karaömerler fayı, doğusunda da Divanlar fayı bulunmaktadır. Bu faylarda eğim atımlı faylar olup buralarda hareketli bir faydır, aktif faydır ve burada bu tarz 5 civarında depremlerin üretilmesi veya olması olağandır, muhtemeldir. Halk arasında böyle söyleniyor ama yer bilimcileri tarafından özellikle Konya Teknik Üniversitesi'nden Profesör Doktor Yaşar Eren'in 2009 yılında Konya'yı detaylı bir çalışma yapıp Konya'da biraz önce bahsetmiş olduğum Konya Havzası'nı çevreleyen fayları ve Konya'nın içinde bulunan Altınekin fayı, Ilgın fayı gibi, Kızılören Grabeni gibi fayları ortaya koymuştur. Şimdi fayların her birini kendi içinde farklı farklı değerlendirmemiz lazım. Bunu değerlendirdiğimiz zaman mesela Konya fay zonu 6-6,5 büyüklüğünde bir potansiyele sahiptir ama Konya fay zonunun periyot aralığı 10.000 yıldır. Yani bu da 10.000 yılda bir böyle bir deprem üretme potansiyeli vardır. O yüzden burada bu kadar büyük depremin olma ihtimali çok çok düşüktür. Burada biz asıl Konya için Konya'da bulunan faylar değil, bir de bizim bölgesel faylarımız var. Konya'nın etrafında Konya'yı etkileyebilecek 6 Şubat'ta yaşanan Maraş depreminde nasıl ki Hatay'ı çok ciddi oranda etkilemişse yine aynı durumda bizim Konya'nın çevresinde bulunan bölgesel büyük fay zonlarını Konya'da ciddi anlamda etkileyebilir. Bu faylara değinecek olursak burada bizim özellikle kuzeyimizde Akşehir fay zonumuz var. Sultan Dağları'ndan, Afyon Sultan Dağları'ndan gelip bağlanan bir fay zonu. Diğer tarafta Aksaray'dan geçen Tuzgölü fay zonumuz var. Ve Kayseri tarafında da Ecemiş fay zonumuz var. Bu üç fay zonu potansiyelleri yüksek fay zonları olup yüksek ivmede deprem üretebilirler ve bunların üretebileceği depremde de Konya'nın etkilenmesi muhtemeldir. Konya yerleşim yerinden Konya fay zonu dediğimiz fay zonu geçmektedir. Bununla ilgili olarak MTA'nın diri fay haritasını da açarsanız zaten onun geçtiği yer net olarak görülmektedir. Şimdi depremin soğuk havalarda ya da sıcak havalarda ya da gece daha çok oluyor, gündüz olmuyor gibi halk arasında böyle söylentiler dolaşıyor ama bunun hiçbir şeyi yok. İşte Marmara depremi Ağustos'ta oldu biliyorsunuz. Maraş depremi Şubat'ta oldu. Bazı depremler geçmişteki deprem arşivine baktığımız zaman büyük 7 ve üzerindeki depremlerde bile bazı depremler gece olurken bazı depremler gündüz olmuş, bazı depremler kışın olurken bazı depremler de yazın görülmüş. Yani bunun iklimle veya gece gündüzle bir ayrımı yok. Yani tamamen fay hattındaki gerilmenin kırılma anının denk geldiği vakittir deprem anı. Biz zemin olarak alüvyal zemin dediğimiz zeminle sahip bir yerleşim yerinde oturuyoruz.
Burada kaya zeminlerle alüvyal zeminler çok farklı davranış şekilleri gösterirler. Kaya zeminlerde deprem dalgası sönümlenerek ilerlerken yapıya daha az tesir ederken alüvyal zeminlerde zemin dalgası zemin büyütmesi dediğimiz olay gerçekleşir ve daha kuvvetli etkiler. O yüzden biz alüvyal zemine uygun yapılar yapmamız gerekiyor. Burada yapmış olduğumuz yapılar eğer bizim zemin parametrelerimize uygun yapıldıysa ve projelendirdiyse o zaman bu deprem dalgaları sadece beşik gibi bizi sallar geçer. Ama yapılmadıysa o zaman işte daha kötü sonuçlar olabilir. Özellikle bizim kontrol mekanizmasının çok ciddi ve sıkı yapılması lazım. Yani burada hiçbir inisiyatife bırakılmadan yapı denetimindeki kontrol mühendislerinin ve belediyedeki kontrol mühendislerinin bizzat zemin etütlerini arazide yerinde kontrol ederek en başından bu çalışmalara katılarak sonuna kadar takip edilerek bunu herhangi bir inisiyatife bırakılmadan hakkıyla yapılıp ve bu zemin parametrelerine göre de yapıların yapılmasını sağlamamız lazım ki bizim bu zeminlerimize uygun yapılar yapıldığı zaman biz gönül rahatlığıyla Konya'mızda huzurlu bir şekilde kalabiliriz.